Hepinize selamlar. Bugünkü rehber videomuzda Fischl var. Ben tabii ki kendi hesabımda Fischl'ı bir support karakteri olarak kastım. Ancak yine de size D P S olarak, yani bir ana D P S olarak nasıl oynanır onu da anlatacağım. Ama öncelikle oynanışıyla başlayalım ki tüm detayıyla işleyebilelim. Oynanıştan önce şöyle küçük bir bilgi geçmek istiyorum. Eğer ki siz Fischl'ı main D P S olarak oynamak istiyorsanız, yani fiziksel hasara yönelik oynamak istiyorsanız mutlaka takım yıldızının seviyesinin birinci kısmını mutlaka açmış olun. Çünkü bunu açmanızla beraber Oz'u savaşa sürmeden yanınızda bir fırtına küresi çağırıyorsunuz ve ekstra fiziksel hasar verip duruyorsunuz ve bu vermiş olduğunuz hasarla beraber ve ardışık saldırılar sayesinde hasarınız aşırı derecede artıyor çünkü yayınız aynı zamanda bu hasarı da tetikliyor. Bu özelliği açmadan, yani Fischl'ı bir daha çıkarmadan, ikinci kez çıkarmadan mümkünse main D P S gitmeyin. Ha yine gidebilirsiniz, yine hasarınız çok yüksek olacaktır. Ancak Fischl'ın bir takım yıldızının birinci seviyesini açtığınızda arada oluşan hasar farkı bir uçurum olacak. Şimdi devam edelim. Fischl'ın pasifi E yeteneği, yani Oz, savaş alanında değilken ekstra hasar veren bir yıldırım gibi bir küre çağırıyor görmüş olduğunuz üzere. Bu da fiziksel hasar veriyor savaş esnasında. Tabi şu anda asasını göremediğimiz için tam gösteremiyorum dedim. Heh. Görmüş olduğunuz üzere onun vermiş olduğu ekstra hasarla beraber muhteşem bir şekilde ard arda hızlı seri atışlar yapabiliyoruz. Eğer ki siz fiziksel hasara odaklı, kritik odaklı bir build kasarsanız main D P S olarak bir Fischl kasmış oluyorsunuz ve bununla beraber vermiş olduğunuz hasarla rakibi anında yok edebilirsiniz, hiç Oz'u çağırmadan. Ancak Oz'u çağırırsanız, şimdi artık rakip gene kendini göstersin. Bir de Oz çağırdığında hasar veriyoruz, onu da gösterelim. Keşke bunu da denemeseymişim. Heh. Oz'u çağırdığımızda bakın, çağırdığımız bölgeye bir hasar veriyoruz gene. Üstüne Oz rakipleri görünmez olsa bile otomatik olarak görüp vuruyor. Ve Oz alandayken biz ekstra vuruş yapamıyoruz. O küre belirmiyor görmüş olduğunuz üzere. E yeteneğinden bahsetmiş olduk. Şimdi bir de ultisinden bahsedelim. Ultisini göstermek için bir rakip bulalım hemen şurada. Yani şunu demek istiyorum size. Eğer main D P S olarak oynuyorsanız Fischl'a, Oz'u çağırmadan oynamaya çalışın. Oz'u ne zaman çağıracaksınız? Farklı karakterler arasında geçiş yaparken çağıracaksınız. Eğer ki support olarak oynuyorsanız ilk yapacağınız iş Oz, Oz'u çağırmak, ondan sonra Oz'a aim shot atmak, ondan sonra da zaten diğer karakterlere geçiş yapmak. Hemen bunda başlayalım mesela. Ben bir support olarak oynuyorum diyelim ki. Oz'a bir adet aim shot atıyorum. Ekstradan has-, yıldırım hasarı veriyor. Sonra öteki karakterlerime geçiyorum. Aynı zamanda Oz'un elementle tetiklendiği zaman ekstradan yıldırım düşürme özelliği var. Bu nedenden ötürü mesela ultisiyle de hemen tekrardan çağırıyorum Oz'u. Barbara'yı alıyorum. Oz'un vurduklarını su elementiyle elektriği reaks-, reaksiyona sokuyorum ve bu sayede Oz sürekli olarak her vuruşunda ekstradan yıldırım düşürüyor. Görmüş olduğunuz üzere. Çıkardığı hasar muazzam oluyor çünkü Elemental Master kastık Support Fischl'da.
Yani olay şu. Support Fischl'da elemental reaksiyonları gerçekleştireceksiniz sürekli olarak. Bu sayede Oz'la mümkün olduğunca fazla hasar çıkaracaksınız. Main D P S olarak Fischl kullandığınız zaman yayınıza güvenip ard arda sol tıklayıp duracaksınız. Sadece karakter değiştirirken Oz'u çağıracaksınız. Şimdi elemental reaksiyonu biraz daha detaylıca bakalım. Oz'u çağırdık, Barbara ile vuruyorum. Bakın ortadan yıldırım düşüyor, görüyorsunuz öyle değil mi? Görmüş olduğunuz üzere o düşen yıldırımla beraber elemental reaksiyonu girdiği için Oz ekstradan yıldırım düşürerek manyak bir hasar çıkarıyor. Bu hasarınızla beraber bile sadece Oz ve Barbara ile beraber rakiplerinizi yok edebilirsiniz. Tabi bu Shining de olabilir, farklı bir element de olabilir, buz da olabilir tabii ki. Ama elemental reaksiyonlara mutlaka dikkat etmeniz lazım. Özellikle Fischl'ın bulunduğu bir takımda farklı elementlerin bulunduğuna özen göstermeniz gerekiyor bu nedenden ötürü. Şimdi Fischl'ın eserlerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şuna değineyim. Support bir D P S olarak oynadığım için atağım birazcık düşük kaldı. Ancak siz main D P S olarak oynadığınız zaman Fischl'a atağınız en az iki K olmalı, haberiniz olsun. Çünkü Fischl yükselttiğiniz zaman zaten yüzdelik olarak atak bonusu kazanan bir karakter olduğu için fiziksel hasarla bile rakiplerini çok rahat bir şekilde yok edebilen bir karakter haline geliyor. Görmüş olduğunuz üzere ben iki iki eser setlerimi açtım. Gambler ve Thunder'ın Fury'yi kullanıyorum. Ancak rankım kırk beş olduktan sonra efsanevi düşürmem daha da kolaylaşacağı için öncelikle Keqing'i fullleyip tekrardan videosunu çekeceğim. Daha sonra Fischl'ı fullleyip tekrardan videosunu çekeceğim. Tabi bunlardan önce Shining ile Barbara'nın videosu da gelecek. Yani şunu demek istiyorum. Rank kırk beşten sonra bunların videolarını bir daha çekeceğim. Çünkü eserler konusunda artık son noktaya koymuş olacağım. Biliyorsunuz artık beş yıldızlı eserler düşmeye başlıyor. kırk beşten sonra garanti olarak düşüyor hatta. O nedenden ötürü daha rahat bir şekilde eserleri dizebilirim diye düşünüyorum. İdeallik olarak bunu kullanıyoruz. Dediğim gibi Thunder'ın Fury'yi daha da fazla ilerleteceğim. dört parçasını birden kullanacağım normalde burada. Hemen eserlerimize teker teker bakalım. Çiçekten başlayalım. Çiçekte tabii ki şu anda Gambler setini açmak için şu anda üç yıldızlık bir eser kullanıyorum. Ancak ikinci niteliklerinde eğer ki support oynuyorsanız yüzdelik atak ve Elemental Mastery olmak zorunda. Özellikle Elemental Mastery her ikinci niteliğinizde olmak zorunda. Eğer ki siz bir main D P S olarak oynuyorsanız yüzdelik atak bonusu da sizin için yeterli olacaktır. Tüye geldiğimiz zaman ikinci niteliklerimizde main D P S için kritik şansı çok önemli. Ancak bize Elemental Mastery lazım. Bu maalesef kötü çıktı fakat dediğim gibi doğru düzgün şu anda pek eser düşüremiyorum. Rank kırk beşten sonrası asıl önemli olan kısım. Şimdiki eser setini bonus, bonusunu açabilmek için bunu kullanmak zorunda kaldım. Çünkü eser bonusunun özellikleri çok iyi. Electro Damage bonus verdiği için bize ekstradan. Hani bunu gidip yüzdelik atak bonusu takacağıma bunu açarım daha iyi dedim. Çünkü yüzde on beşlik bir buff sağlıyor. Yüzdelik atak bonusu gelseydi maksimum yüzde üç falan olacaktı. Yani arasındaki fark uçurum olduğu için set bonusunu açmayı tercih ettim.
Kum saatine geldiğimiz zaman kullanabileceğim maalesef <laughs> en verimli kum saati buydu. Çünkü sürekli defans ve can çıkarıyordum bu birinci niteliğinde. Hadi dedim en azından enerji recharge kullanayım. Bu sayede ultim daha hızlı kullanıyorum ve ayrıca Elemental Master olduğu için ikinci niteliğinde o kadar da fena bir eşya değil. Support Fischl'da enerji recharge'ı sadece bir eşyada kullanan maksimum. O da ultisini daha seri kullanabilmek için. Onun dışında yine efektif olabiliyor ama siz yine de atağı tercih ederseniz daha iyi olur. Çünkü biliyorsunuz Fischl'ın yükseltmesinde temel nitelik olarak atak arttığı için atak bir eser kullanmamız daha verimli olabilir. Fakat ben kupada ne kullandım? Biliyorsunuz kupalarda belirli nitelikler olabiliyor. Hani elementlerin özelliklerine değinilebiliyor. Sadece tek bir elementin özelliğine değinilebiliyor. Ve tek bir niteliğe odaklı olduğu için mesela atak buna göre daha da düşük kalıyor. Ve Electro Damage bonusumuz daha da fazla yüksek kaldığı için ben bunu kullandım. Bu eseri kullanmamla beraber Oz'umuz bir tükürüyor, herkes ölüyor. Gerçekten verdiği hasar muazzam oluyor tabi. İkinci nitelikleri birazcık fazla kötü kaldı ama yine de birinci niteliği için kullanmaya değeceğini düşündüm. Çünkü farklı elektro hasar veren bir eserim yoktu maalesef, bunu kullanmak zorunda kaldım. Ancak yine de çok güzel bir şekilde beni idare ediyor bu şu anda. Evet, Thunder Summoner's Crown'a geldik. Thunder'ın Fury'nin ikinci parçası. Atak verdiği için birinci niteliği aşırı iyi, kritik şansı verdiği için yine eğer main D P S oynuyorsanız çok iyi. Atak verdiği için zaten her zaman iyi de ben yine Elemental Master bulamadım maalesef. Hiçbirinde Elemental Master bulamadım. Sadece kupe ile tüy şeyde var, çiçekte var. O yüzden birazcık moralim bozuk bu konuda. Elemental Master'ı hani vermiş olduğu statlara göre az gözükse de aslında bu çok az gözüken Elemental Mastery size deli gibi hasar bonus sağlıyor. O nedenden ötürü bunun bu kadar düşük gözüktüğüne bakmayın. Bu aslında muhteşem bir derecede hasar bonus sağlıyor. Eserlerinden bu şekilde bahsettik ancak şuna değineyim. Eğer siz main D P S olarak oynamak istiyorsanız kullanabileceğiniz birçok set var. Hatta onları şurada yansıtayım. Zaten rank kırk beşten sonra ben Fischl'ı ayrıca bir main D P S olarak da çekip karşılaştırmak istiyorum. Hani support Fischl nasıl oluyor? Main D P S Fischl nasıl oluyor? Bunların arasındaki hasar farkını göstermek istiyorum. Ve ayrıca siz olur da main D P S Fischl oynuyorsanız onların yaylarını da şu sol tarafta göstereyim. Bir yandan ben de The Stringless'ı anlatayım. Bu The Stringless yayımız ikinci nitelikte Elemental Mastery'i çok yüksek bir şekilde verdiği için mutlaka gerekiyor. Biliyorsunuz Oz'un elemental reaksiyonlara girmesiyle beraber Elemental Mastery'e ihtiyacı oluyor. Bu sayede vermiş olduğu hasar iki üç katına çıkabiliyor. Hatta daha da fazla bir şekilde arttırılabiliyor. Bu nedenden ötürü Elemental Mastery çok önemli. Ayrıca yayımızın ekstra özelliği olan Elemental Skill ve Elemental Burst hasarını yüzde yirmi dört arttırdığı için Fischl'a vereceğiniz hasar uçuyor gidiyor. Daha doğrusu Oz'la vereceğiniz hasar uçuyor gidiyor. Eğer siz main D P S Fischl oynuyorsanız, eğer siz main D P S Fischl oynuyorsanız yayınıza güvenip arda arda sol tıklayacaksınız.
Eğer ki support Fischl oynuyorsanız tüm işiniz kuş çağırmak. Evet, kuşu çağırıp karakter değiştireceksiniz. Tüm işiniz bu. Yeteneklerine daha detaylı bir şekilde bakmak istiyorum. Öncelikle hatta şuna değinmek istiyorum. Stellar Predator'da biliyorsunuz ben ne demiştim size? Yayınızda Fully Charged Aimed Shot yaptığınız zaman, yani sol tıkla basılı tutup beklettiğiniz zaman ve bununla beraber Oz'a vurduğunuz zaman küçük bir alan saldırısı yaptığını ancak muazzam bir hasar verdiğini söylemiştim. Bu muazzam hasarın sebebi sizin okunuzun hasarını yüzde yüz elli iki nokta yediye çıkarıyor. Bu çıkardığı hasar da alan hasarı olarak verdiği için manyak bir hasar vermiş oluyor. Öncelikle bu yeteneği değinmemin sebebi normal atak geliştirdikçe Charged atağınızın hasarı da artacağı için Stellar Predator'ı da geliştirmiş oluyorsunuz. Yani siz her Charged atağının seviyesini artırdığınızda Stellar Predator da güçleniyor. Night Rider'a gelelim. Night Rider ile beraber biliyorsunuz ki pasif durumunda kalırsa, yani Oz'u hiçbir şekilde savaşa sürmezsek, ulti için de dahil bu. Bir tane fırtına küresi oluşuyor yanımızda düz vuruş yaparken ve o fırtına küresiyle beraber ardışık saldırılar gerçekleştirebiliyoruz. Ancak siz E yeteneğini basarsanız Oz'u çağırıyorsunuz. Oz ise rakiplerinizin yüzüne elektrik tükürüğü atmaya başlıyor. Bu sayede rakiplerinizi daha hızlı bir şekilde yok edebiliyorsunuz. Ayrıca karakter değiştirdiğinizde Oz yine savaş alanında kaldığı için muhteşem bir avantaj sağlıyor size. Midnight Phantasmagoria'nın amacı ise etrafınızdaki rakiplerin yakınından geçerken onların kafalarına birer yıldırım düşürüyorlar, birden fazla hiçbir şekilde vurmuyor. Ayrıca Oz'u tekrardan savaşa çağırıyor eğer savaşta değilse. Savaştaysa da Oz'un süresini yeniliyor. Bu açıdan kombonuzu E, Q, E şeklinde yaparsanız daha iyi olabilir. Oz'un süresini maksimuma çıkarabilirsiniz. Zaten o esnada eğer ki sizin takımınızda başka bir elektrik karakteri varsa Fischl çok rahat bir şekilde ultisini tekrardan fullleyebiliyor. Tekrardan ulti yapıyorsunuz. Tekrardan E yapıyorsunuz. Yani sonsuz bir döngüye sokabiliyorsunuz aslında. Lightning Smite'ın olayından zaten bahsetmiştik. Elektrik ile elemental reaksiyona sokun ve ekstradan hasar verip durun. Ancak bu elektrik hasarı, vermiş olduğu elektrik hasarı Fischl'ın atağının yüzde seksenine eşit olduğu için dediğim gibi siz enerji recharge yerine yüzdelik olarak atak takarsanız daha iyi olur. Hatta ben elektrik hasarı yerine de yüzdelik olarak atak takmayı düşünüyorum ki bu sayede elemental reaksiyonlar ile verdiği hasar daha da maksimumlaşsın. Thundering Fury setini fulllediğim zaman bu şekilde yapacağım ve deneyeceğim. Ayrıca iki iki şeklinde de deneyeceğim. Ayrıca elektro hasar bonusu ile de deneyeceğim bu özelliği. Bu sayede hangisi daha çok işe yarıyormuş kendi gözümüzle beraber göreceğiz. Ancak Adventure Rank kırk beşi beklemenizi isteyeceğim sizden. Ve ayrıca Fischl'ın bir öteki özelliği Mondstadt'ta bir görevi yolladığınızda süresini yüzde yirmi beş şeklinde kısaltıyor. Umarım şu keşif konusunda karakteri hem yollayıp hem de takımda kullanma konusunda bir ilerleme kaydedebilirler. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Fischl rehberimiz şimdilik bu kadar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.